Bugün 28 Ağustos 2013 Çarşamba, 20 gün önce görevimiz esnasında Beyrut'ta kaçırıldık. Bizi neden kaçırdıklarını sorduğumuzda 9 masum Lübnanlı'nın 15 ay önce Azaz bölgesinde kaçırıldıklarını ve onların serbest bırakılması için kendilerine yardım edebilecek tek ülkenin Türkiye olduğunu söylediler. Genel sağlık durumumuz yerinde, fakat her geçen gün kaygılarımız artmaktadır. Devletimizin bizi kurtarmak için büyük çaba sarf ettiğini biliyoruz. Bir an önce kurtarılmayı bekliyoruz. Sağ salim dönmemiz için çaba sarf eden devletimize, Türk Hava Yolları'na, arkadaşlarımıza, ailemize, kardeşim İrfan'a ve dualarını bizden eksik etmeyen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. En kısa sürede ailelerimize kavuşmak istiyoruz. Onları çok özledik. Ben Kaptan Pilot Murat Akpınar.
Bugün 28 Ağustos 2013 Çarşamba. Ben 2. Pilot Murat Ağaca. Öncelikle kurtarılmamız için çaba sarf eden tüm herkese saygı ve şükranlarımızı sunarız. Ailemi, çocuklarımı ve vatanımı çok özledim. Bir an önce acıların dinmesini ve sevdiklerimize kavuşmayı hasretle bekliyoruz.